Sonunda.
Ama mavi gelmişti. Sana pembeyi aldın. Ver, sıra bende.
Ya mavi, bana da mavi.
Pembe geldi bana da. Ay, bulamadım. Al, sıra sende.
Ama sana sıra.
Sıra bende mi?
Evet.
Mor.
Pembe geldi, pembe pembe.
Bulamadım. Al.
Yine sana yine.
Sıra sende. Pembe geldi.
Kendime mi?
Evet. Sıra bende.
<laughs> Bana pembe geldi. <laughs>
<laughs> Kırmızı. Ya hiç bulamıyorum. Sıra sende.
Anne ben buluyorum hep.
Sana da kırmızı geldi. Sıra bende.
Buluyordum ya.
Pembe. Ama bir tane açma şansımız var.
Buluyordum.
Al. Sıra sende.
Yok ki bak. Kırmızı yok.
Tamam, sıra sende.
Kırmızı nerede?
Kırmızı nerede? Bul bakalım.
Bulamıyorum.
Sıra bende, bulamadın. Yeşil. Buldum. Aa, buldum buldum buldum. Buldum buldum buldum. Dit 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 dit. Sıra sende. Al. Seninkine bak, sen çok fazla bulmuşsun. Ben daha 3 tane buldum. Benimki çok az. Hadi aç. Sıra sende. Sarı. Aa, buldun. Ver, sıra bende. Aa, mavi geldi bana. Mavinin yerini biliyor musun?
Bak bulacağım sana. Bak
Bulamadım.
Sana bulacağım.
Ah, sıra sende.
İşte al.
Tamam, mavi gelince bir daha buradan alalım, tamam mı? Al. Pembe geldi sana. Pembeyi bul.
Bayram. Pembe yok. Bana sıra geliyor.
Ama bir tane açma hakkın var. Ver ben bakayım. Sıra bende, <laughs> ver. Hı, bakayım. Oo, bana da pembe. Ama pembe bitti mi ki? Bir tane varmış pembe. Ah, sıra sende.
Ana bul sen bul. Al. Al.
Sarı geldi.
Gel.
Ben sarının nerede olduğunu biliyorum bak. Buldum. Sıra sende. Sıra sende, al. Yeşil geldi. Ben biliyorum yeşilin nerede olduğunu.
Allah, nerede?
Söylemem. Sıra bana gelince açacağım.
Sıra sana gelmiyor. Bak şimdi sıra sana gelmiyor.
<laughs> Sıra bende. Memory cheese.
Ay!
Burada işte, burada bak.
Anne.
Dur. Ama olmaz ki öyle. Bir dakika. Bir dakika. Al onları. Heh.
Nasıl
Oynamayacaksın mı? Sıra bende. Sarı geldi. Buydu sarı. Buldum. Ah, sıra sende.
Yapıyorum. Yeşil istiyorum.
Yo yo. Yeşil mi istiyorsun? Ama yeşiller bitti. Bak birisi bende, üç tanesi de sende. Yeşil gelmez artık. Aa, mor geldi. Mor geldi. Mor.
Mor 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 mor.
Bence şu. Bak buldum. Ama ben bulmuştum onu.
Sen de bul zaten.
Sıra sende.
Sıra sana.
Sıra bende. Mavi geldi.
Mavi bitti, mavi bitti.
Mavi bitmiş evet. Bir daha atayım o zaman. Pembe. Bu.
Pembe yok ki.
Al sıra sende.
Pembe. Pembe kalmadı.
Aa, morun nerede olduğunu ben biliyorum. Aa, buldun. Al tamam. Pembe. Pembeler bitti ama sanki.
Bitmedi ki. Şaka söyleme.
Al.
Yok ki bak.
Şaka söylemiyorum. Dördü de sende.
Bak şimdi sana bulacağım.
Bul bakayım bir. Gördün mü? Bitti.
Gördün ya. Ve iki tane.
Mor. Bulamadım. Ah. Sıra sende.
Bunlar bana.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı neredeydi? Ben biliyorum. Buldum.
Ya.
Ama ben buldum ya.
Ya.
Şu kadarcık piyonuma mı göz diktin? Hadi zarı güzel at.
Kırmızı oldu bunlar.
<laughs> Yeşil yok bir daha.
Ben bulabilirim. Uy.
Sarı da yok. Kırmızı, kırmızı, kırmızı ben biliyorum nerede olduğunu. Ya sen buldun.
Yine bak. Bak.
İki tane mor kaldı.
İki tane mor bana.
Hadi zar at bakalım. Sıra bende. Hangimize gelecek bakalım mor? Bana gelmedi.
Allah anne. Bak.
Aa, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.